Beni yerden yere
Ananı sikim vuramıyorum aa.
<laughs> Sikim yaktınız amına
Oğlum ne yaptınız lan? Hasan ben burada kaldım, beni çıkartın.
Oğlum Amına koyayım.
Ben de kaldım.
Ya yine geldi Ya.
Ben aldım.
Yine Jockey geldi ya. Beyler bana gelmeniz lazım.
Atayım mı ben?
Dur dur Hasan'a gitmemiz lazım.
Beyler aşağı çekiyor beni. Onu nasıl atayım? Oğlum bu ikide bir niye benim üstüme atıp duruyor ya?
Oğlum şuna sıkın lan.
Beni yerden yere vurdu amına koyayım.
Ay ay geldi.
Beni yerden yere
Ananı sikim vuramıyorum aa.
<laughs> Sikim yaktınız amına koyayım.
Oğlum ne yaptınız lan? Hasan ben burada kaldım, beni çıkartın.
Ben de kaldım.
Oğlum yanıyorum amına koyayım. Aa.
Öleceğim şimdi.
Oğlum adama molotof attık yanlışlıkla amına.
Oğlum ne yaptınız? Ben yandım amına koyayım ya.
Yani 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 anamın amı gibi yani. Ananı sikim Jockey geldi, Jockey geldi. Kurtar kurtar kurtar.
Pardon kanka molotof attım yanlışlıkla amına koyayım.
Ya sen Oğlum vursanıza şu.
Lan bak krize girdim amına.
Ben de şuraya içeri gireceğiz hemen.
Soldan gideceğiz biz. Aa buradan buradan.
Lavuğu yine aldılar amına koyayım.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Git ben şu tüpü alıyorum güzel. Amına.
Aa buradan gideceğiz lan. Oğlum şuradan aşağıdan gideceğiz la, gelin.
Ananı sikeyim.
Orospunun çocuğu nereden çıktı?
Buradan gideceğiz abi, haberiniz olsun.
Sok benzini ya.
Dökemiyoruz mu benzini?
Aa Furkan burada bir kit var la.
Nerede lan?
Bağlayayım şunu, basayım la Furkan.
Başka var mı?
Aa şey smoker geldi, öldürün şunu.
Anasının amına koysun öyle orospunun evladı da.
Alarmlı bomba diyor la.
Yine geldi ya.
Ben aldım bunu.
Yine Jockey geldi ya. Beyler bana gelmeniz lazım.
Atayım mı ben?
Dur dur Hasan'a gitmemiz lazım.
Beyler aşağı çekiyor beni.
Gelin baba.
Oğlum Hasan Ramazan nereden kaldıracağız kaldıracağız?
Ramazan şimdi gelecek bizim oraya.
Aa bu tür yerlere canımızı fulleyip ondan sonra kit vermesi lazım ya.
Tabii canım.
Bence de çok doğru konuştun.
Bazen doğru konuştuğum olur yani.
Lan senin çeneni sikerim bak ha.
Bazen harbi
Ama ben kitimi aldım ama herkes kitini alsın. Ama herkes
İyi sen de bas da fulle. Ne bombası?
Buradan gitmiyoruz ki lan herhalde. Aa gelin şuradan. Oo, bekleyin bir. Durun hiçbir şey yapmayın. Oraya gidiyorlar
Oğlum bu niye yanmıyor la? Git bak şimdi ne yapacağım.
Bomba atayım mı içeri?
Atma atma atma.
Ya ben de atacaktım.
Kaç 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 kaç.
Aa Hasan boşta diyor lan. Hasan boş oynuyor.
Nereye gidiyorsun amını siktiğim dur.
Hasan <laughs> engelleyin şu yavşağa gitmesin. Tamam biz nereye gidersek o oraya geliyor lan zaten. Hasan, gelin bak gidek mesela biz şuraya doğru.
Bekle be.
Bak görüyor musun? Aa ben nereye gidersem oraya geliyor lan lavuk.
Bu olmadı tabii.
Lavuk ben nereye gidersem oraya gidiyor.
Oğlum Hasan'ınki nasıl sıkıyor? Hasan olmasa bu oynasa nasıl olur?
Bak beni tahrik etme.
Hasan'ı siktir etsek nasıl olur beni?
Orospu gibi davranma.
<laughs> Sıkıntı olur mu ya beyler?
Böyle buradan soldan da yol var, sağdan da var.
Sağda yok.
Cadı çıldırdı anasını siktim cadısı.
O cadıyı çıldırttı ya sen.
Cadı çıldırttı sikecek.
Yerim şimdi cadının adını ya. Geliyorlar Yiğit, dur şuradan gel.
Ananı sikeyim. Oğlum arkadan gelene bak Hasan.
Benim arkamdan gelmişler, ben arada kaldım.
Beni öldürdü var.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Oo, bomber üstüme kustu.
Ayı geliyor. Beyler geliyor ha harbi.
İlerleyek ilerleyek. Durduğumuz an sıçtığımız andır beyler, yürüyün. Bir şeye başlattım lan.
Aa yukarıda bir şey var lan, ona ben bir çıkayım ona.
Jeneratör çalıştırdı, kendinizi koruyun diyor.
Yiğit şurada benzin var, sen atsana bir girişlere. Ben ayı geldi, ananı s**.
Ananı
Ayı ta yukarı çıkmış, ayı ta yukarı çıkmış.
Düştüm la ben.
Beyler düştüm ben.
Bırak bırak sana
Oğlum bir jackie atladı güzel bana.
Geliyor.
Tuttum da Hasan tuttum. Aa tuttum vallahi ama bir yerdeydi.
Hemen geliyorum güzel.
Çok kötü durumdayız la.
Kanka biz jeneratörü çalıştırmamız lazım.
Hasbinallah.
Ne koyayım ya bu neymiş kanka bu?
Amına kodumun ananı sikeyim. Ayı geldi bir de kanka ya. Ayı geldi ya.
Öyle dedim ya bir de.
Lavuk bana nasıl vuruyor Hasan?
Ne yapacağım
Vallahi yazık ya amına.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ben buna hiçbir şey yapmadan seni kaldıramam.
Öldü la öldü, kaldırmak değil. Ramazan yere düşmüş la.
Ramazan'a gidebilirim. Koş orospu koş koş.
<laughs> Aa Hasan indi la bu.
Koş orospu çocuğu. Aa bir daha geliyorlar, bir daha geliyorlar.
Ananı sik. Aa bu indi, buna mı bineceğiz? Aa Hasan buna bineceğiz.
Karma ekibi geldi, araca bin.
Bin Hasan sen tek başına.
Vay amına.
Nerede? Buna mı bineceğim?
He bin bakayım bir.
Aa bindim lan.
Tamam.
Nasıl araba amına koyayım, zombi içinden geçiyor.
Madem içinde sürücü vardı be amını diye. <laughs> Niye başta mı söylemediniz, o da geleydi.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM, Fortnite balls, I'm gay, I like boys.